Merhaba arkadaşlar, bugün size Boralo mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. MAM uygulamasına giriyoruz. Bura üstte arama yerine Boralo V12 yazıyoruz. İlk baştaki çıkan yere gidiyoruz.
Cildinizi tahrişe karşı hyaluronik asit ve provitamin B5 ile güçlendirin.
Reklamı izliyoruz. Hadi. Aha. Download tuşuna basıyoruz. Ve Minecraft'ta basıyoruz. Ve Minecraft'a giriyoruz. Biraz bekleyin. Hadi. Çok yavaş. Ve yeni dünya oluşturuyoruz. Yaratıcıya giriyoruz. En alttaki Boralo moda basıyoruz. Bak oldu. Hadi. Ve dünyamızı oluşturuyoruz. Ama oluşturmadan düz dünya yapıyoruz. Ve yüklemesini bekliyoruz. Haydi. İşte. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar envanter tuşuna basıyoruz. Burada kılıç elinde bir sürü şeyler var. Gördüğünüz gibi konsey kıyafeti, Harkos konsey kıyafeti. Geç. Dev 1545 konsey kıyafeti. Brianna 1545 konsey kıyafeti. Aynen 1545. Ablam sunucuya girdi. Şimdi ona biraz küçük şaka yapacağız. Yamultmayı alıyor. Yamultmayı alıyoruz. Ve onu yamulttuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir sürü kol var. Uçurtma, örs. Bak uçurmayı. Birisini hemen deneyelim. Uçtu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hemen ablamı uçuralım. Uçurulmuyor. Oyundan kaçtı. Biz de başka kolu deneyelim. Bütün Babi 1545 kollarını alalım. Hepsi şimdi test edeceğiz. Toprak kol. Yerleri toprak yapıyoruz. Toprak yol. Örs. Örs yağdırıyoruz. Hemen oradan izle yerine hemen oraya birinci şahsı alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçurma. Rastgele bir tane mobu uçurabiliyoruz. Bütün mobu. Canlıyı. Gördüğünüz gibi ablama da yapmıştık. Kendini imha et. Aldığımızda TNT koyuyoruz. TNT koyuyor, kendini imha et tuşu. Uçurma. Bir tane canlı veya varlığı uçurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Uçma. Burada da biz uçabiliyoruz ama çok kısa. Burada yıldırım çarpabiliyor. Baktığınız yere. Yamultma. Burada bir tane varlığı yamultabiliyoruz. Hatta ablama yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Bu kolu geç. Burada elektrik toplar var. 3 tane. Ne işe yarıyor? Geç. Hiçbir işe yaramıyor. Patlama sesi geldi. O kadar mı güçlüydü be? Geç. Elektrik top. Bu da TNT patlatıyor. Katman kayasını kırıyorlar. Çok güçlü. Bu hiçbir işe yaramıyor. Bakın. TNT falan değil. Burada canavarlara dönüşebiliyorsunuz. Bak. Yüce Usta canavarı. Hemen önden şahsı alalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada Borolo'nun şeyi var, canavarı. Katerina Ali var. Yüce Usta Ali var. Yine Yüce Usta, yine Yüce Usta. Bu kim bilmiyorum. Gene Yüce Usta. Borolo. Burada da şey kıyafeti var. Konsey askerlerinin kafası var. Burada aynı Bobby 1545'in kolları gibi. Burada bir sürü kıyafetler var. Burada kızgın mod. Insane baltası. Gördüğünüz gibi. Katerina diyor ama Miskel çıkıyor. Harkos mu? Raksan. Efsane konsey. Bunu anlamadım. Siz anlarsınız. Burada üstünüze elektrik çarpıyor. Hemen süt içelim. Zaten de gitti. Hemen bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizi burada şey haline geçiriyor. Bobby 15'in normalinden kanlı moduna. Bu da insan baltası. Hiçbir işe yaramıyor. Vurulmuyor. Gördüğünüz gibi. Veya ben vuramıyorum. Başka şeylere deneyelim. Burada bloklar var. Toprak kol, yeşil, mavi, konsey blokları. Hepsini at ve envanterimizi alacağız. Al hepsini envanterine. Ama ilk birinci şarkısa geçelim. Geçtik. O yerdekilerini alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konseyin yeşil bloğu. Bu göz bloğu. Bu Chris'in kolu. Bu toprak kol. Gene göz bloğu. Bu sarı blok konseyde kullanılan Chris kolu. Vücuda takılmıyor. Bu glitch. Glitch bloğu. Üstüne geçince glitchlenmiyor.
Sarı konsey bloğu. Mavi konsey bloğu. Buraları, bunları at. Daha da varmış. Burada konseyin kırmızı bloğu. Tuğla, konsey tuğlası. Siyah bitişi, yeşil tuğla. Burayı gördünüz zaten. Bu yerde şimdi neler var? Aşağı doğru kaydır. Hiçbir şey yoktur. Bu tarafta yumurta yerinde şeyler var. Moblar. Spiderman. Spiderman. Motor. Motora binebiliyoruz ama hareket etmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da bot. Bot yazalım. Bit. İmha ete basınca hepsi kendisini öldürüyor. Rastgele bir şeylere basalım. Nereye varabileceğiz? Şimdi burada bizden bir şeyler istiyor. Odun basıyoruz. Hiçbir şey vermiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Elmas kılıç istiyoruz. Vermiyor. Uçtu. Bay bay. Pizza, Dubai çikolatası, hamburger. Kajora salsası. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Dubai çikolatası yemelik. Pizza. Hamburger. Alta doğru kaydıralım bakalım neler var. Şu ana kadar hiçbir şey yoktur. Orayı zaten göstermiştim. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Bunlar Katerin bunların şey hali, canavar hali. Burada kollar var. Chris kolu. Chris kolu böyle gözüküyor.
Gördüğünüz gibi. Hepsini atalım, envanterimizi alacağız. At, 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 at. Attık rastgele. Hepsi envanterimizi aldık. Chris Meteor'muş. Meteor gelmedi. Bir varlığa vuralım. Vuramadık. Gelmiyor. Geç o zaman. Gene düşmedi. Aha öldü. Ona deneyelim. O kaçtı. Ata deneyelim. Ay. Chris Cole aktif et. Hala işe yaramıyor. Şimdi deneyelim. Olmadı. At öldü. Uçma. Chris Cole uçma. Chris Cole Earth. Geç Chris Cole'larını. Bu ne? Necromancer. Entity 303'ün konsey kıyafeti. Bobby kolları. Atalım. Gene rastgele. Okazor. Okozor kıyafeti. Harkuz asası. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Ama görünüşü çok güzel. Görünüşünü benzetmişler. Kajaros asası. Ters bakıyor. Miskel asası. Bunu da benzetmişler ama bunun mu şeyleri olsaydı daha güzel olurdu. Okozor asası. Harkos. Harkos konsey kıyafeti. Raksan konsey kıyafeti. At bunları. Bu Brianna. Bu Miskel. Yeni Kajaros. Barolo. Brianna. Bu çok değişik.
Buralara at, at, at. Bütün eşyayı at. Bu da konsey kıyafeti. At. Bu babi kolu uçuyor. Uçma kol. Örs. Bunda örs yağdırıyor. Baktığınız yere. Öbürküsüne. Bak üstümüze örs yağdırabiliyor. Bu gene uçma. Bu sizi uçuruyor. Bu yamultma. Bir vallahi deneyelim. Yaramadı. Bunu geç. İskelete deneyelim. İskelet de olmadı. Örs. Uçma. Biz uçtuk. Yamultma. Yamultma olmamış. Yaramıyor işe. Kanlı kol. Kanlı kol da hiçbir işe yaramıyor. Şunları at. Bu uçurma. Gördüğünüz gibi Creeper'ı uçurdu. Bu yıldırım çarptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha, telefon çok pis kasıyor. Harkos asası. Harkos değil. Okazora asası. Kevin 1545. Işınlanabilen. Gördüğünüz gibi. Toprağın içine ışınlanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi. Çok güzel. Havaya ışınlanırsan havaya ışınlanıyorsun. Toksit kılıç. Bu tek can veriyor. Bu gene Kevin 1545. Vurunca da ışınlanıyor. Kajaros. Kajaros kıyafeti.
Bu konseyin askerlerin kafası. Evren kılıcı bu. Bizi havaya uçuruyor. Bu Kevin gene aynı kılıçlar. Hiçbir işe yaramaz. En beğendiğim Kevin 1545 kılıcı. Başka kaldı mı? Yok. Geç. Arayalım. Başka var mı diye. Yoktur. Tamam. Bu videomuz bu kadar da arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.